Merhabalar, ben uzman klinik psikolog İlknur Çalışkan Köse. Bu videomda sizlere ebeveynler boşanma kararı aldıklarında çocuklar ne hissederler, anne baba olarak boşanma sürecinde çocuklara nasıl davranmalıdır, bu konudan bahsediyor olacağım. Anne ve babanın ayrılma süreci çocuklarda karmaşık ve yoğun birçok duygunun aynı anda iç içe yaşanmasına sebep olmaktadır. Çocuklar boşanma sürecinde sıklıkla üzüntü, kaygı, hayal kırıklığı, öfke, kızgınlık, korku ve suçluluk duygusu yaşarlar. Bu süreci bazı çocuklar daha yıkıcı davranışlar ile tepkisini belli ederken bazı çocuklar tepkisiz, içe kapanma gibi belirtilerle kendilerini gösterebilirler. Boşanmanın çocuklar üzerinde nasıl bir etkiye sahip olduğu, boşanma sürecinin nasıl yaşandığına, ebeveynlerin arasındaki ilişkinin çatışma düzeyi ve bu durumu çocuklarına yansıtıp yansıtmama haline bağlıdır. Peki ebeveynler bu süreci sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebilirler? Eşler boşanma kararına kesin net bir şekilde karar verdikten sonra çocuklarına aldıkları kararı birlikte ifade etmelidirler. Boşanma kararının ortak bir karar olduğu kısa yalın bir dil ile çocuğa anlatılmalıdır. Ayrılmadan iki hafta önce çocuğu ayrılık haberinin verilmesi son derece önemlidir. Çünkü bu durum çocuğun da kendisini bu kararı ayarlamasına olanak sağlamaktadır. Bazı çocuklar ebeveynler kararlarını açıkladıktan sonra inkar edebilir, inanmayabilir, konuşmak istemeyebilir. Ama bu durumda anne ve baba çocuğu böyle hissetmesinin doğal karşıladıklarını, konuşmak ve duygularını paylaşmak istediğinde çocuğu dinlemeye hazır olduğunu hissettirmelidirler. Bazı çocuklar ise daha endişelerini yansıtarak tepki verirler. Benim düzenim nasıl olacak, kimde kalacağım, bana ne olacak gibi varoluşsal güvenlik endişesi yaşayabilirler. Bu belirsizlikle ilgili soruları mümkün olduğunca hızlı ve doğru bir şekilde cevaplandırmak önemlidir. Boşanma ile çocuğun hayatında nelerin aynı kalacağı, nelerin değişeceği, daha önce ebeveynler kendi aralarında konuşmalı ve daha sonra çocuğa ifade etmelidirler. Kararlar ebeveynler tarafından verilmeli, çocuğun kimde kalacağı çocuğun kararına bırakılmamalıdır. Çünkü anne baba arasında tercih yapma sorumluluğu çocuğa ağır bir yük vermek olacaktır. Bu süreçte hayatın çocuklar için öngörülebilir ve kontrol edilebilir olduğunu, hayatlarında tutarlı düzen ve sınırlar olduğunu hissettirdiğimizde hayatın içerisinde çocuklarımız daha huzurlu olacaklardır. Huzurla kalın.